Merhaba gençler, Marmara Üniversitesi örnek sorulardan devam edelim. Kısa kısa matematik videolarımızın serisine. Şimdi ilk önce şunu açıklayalım. Bu ne demek? Her şeyden önce x artı iki dört ile eksi dört arasında demektir. Bakın üç tane kural vardı. Mutlak değer x küçük eşittir a, mutlak değer x büyüktür eşittir a, bir de mutlak değer x eşittir a. Burada ne yapıyorduk? Üç, bu üç kuralda ya da üç eşitsizlikte bu ifade x eksi a ile a arasındaydı. Burada x büyüktür a veya x küçük eşittir eksi a idi. Burada ise x eşittir a ya da x eşittir eksi a idi hatırlarsanız. Şimdi her taraftan iki çıkartıyorum bakın. Eksi altı, x, iki. Bakın x'in aralığını bulduk. Peki ne yapmalıyım? Benden y'yi istediği için y ile x arasındaki şu ilişkiyi kullanmalıyım. Peki ben bunu karşıya atacak olursam ne olur? üç x artı dokuz eşittir y. Peki şimdi benim ne yapmam lazım? Burayı üç x artı dokuza benzetmem lazım. Önce her tarafı üç ile çarpıyorum. Bakın üç ile çarparsam eksi on sekiz, üç x, altı. Her tarafa dokuz ekliyorum. Eksi dokuz, üç x artı altı, şey dokuz. Orası da kaç yaptı? on beş. Bize diyor ki kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bakın şurası ne oldu artık? Y oldu. Yani eksi dokuz küçük eşittir y. O da küçük eşittir on beş. Eksi dokuzdan on beşe kadar kaç sayı vardır? İşte on beş, yirmi dört, yirmi beş tane sayı vardır. Ya da neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden bulabiliyorduk hatırlarsanız. Peki şimdi gelelim küme sorusuna. Orada söylenecek başka bir şey kalmadı. Küme sorusunda ne yapıyorduk? Bir A kümesi çiziyorum. Bir B kümesi çiziyorum. Bir de evrensel küme çiziyorum şöyle. Peki bakın burada ne diyor bize? A'da olmayan elemanlar. Yani ben buraya A, B, C, D diyeyim. A'da olmayan elemanlar ne? Hangisi onlar? C ve D. Yani C artı D neymiş? onmuş. A artı B neymiş? beşmiş. Diyor ki bu ifade ne demektir hatırlarsanız? A kesişim B'nin tümleyeni on ikiymiş. Yani aslında A kesişim B'nin dışında kalanlar. Bakın A kesişim B'nin dışında kalanların toplamı. Yani A, C, D'nin toplamı. A artı C artı D'nin toplamı kaçmış? on iki. Peki şunu alt alta toplarsak A artı B artı C artı D kaçmış? on beş. Bakın zaten bize sorabileceği tek bir şey var. Kesişim. Yani B'yi soruyor.
Bakın A C D on iki ise A C D on ikidir. B artı on iki eşittir on beş. B buradan kaç çıkar? üç çıkacakmış gençler. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesindeki doğal sayıların. Bakın doğal sayılar ne demektir? Sıfırdan başlayıp gidecek. İlk önce şunu bir düzenleyelim. Bakın e, x kare eksi dört x küçük eşittir sıfır. X parantezini alıyorum. X eksi dört küçük eşittir sıfır. Bu bir eşitsizlik sorusu gördüğünüz gibi. Yani benim bunu sağlayan sayıları bulmam lazım. Bunun kökleri sıfır ve dörttür. sıfır ve dörttür. X karenin katsayısı artı olduğu için artı, eksi, artı. Yani benim istediğim şey sıfırdan küçük olduğu için benim aradığım yerde ya da sıfıra eşit olduğu için yani ben hangi sistemini istiyorum? sıfır, bir, iki, üç ve dördü istiyorum. Fakat bir de şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi. Bakın x asla ne olamaz? Şimdi şöyle düşünün. X eksi bir ne olamaz? sıfır olamaz. X eksi iki ne olamaz? sıfır olamaz. Çünkü payda bir bölü sıfır neydi hatırlarsanız? Tanımsız. Yani buradan x bire eşit olamayacak. X asla bire eşit olamayacak. X asla ikiye eşit olamayacak. O yüzden bir ve ikiye atıyorum. Geriye sıfır artı üç artı dörtten de kaç çıkıyormuş? yedi çıkıyormuş gençler. Evet, bize diyor ki A kümesi eksi iki, yani A'yı bulabiliriz. A'nın elemanları hangisiymiş? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. B'nin elemanlarını bulabilirim. Eksi üç, eksi iki, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Ben daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi diyor ki öyle bir C kümesi var ki, bakın şimdi şuraya şöyle dikkat edin. Öyle bir C kümesi var ki, öyle bir C kümesi var ki bu C'nin içinde neler bulunsun? A'lar bulunsun. Ama B de onu kapsasın istiyoruz. Aradığımız şey tam da bu. Yani benim aradığım C kümesinin elemanları, bakın A'nın alt kümesi, şu C'yi biraz şöyle yapalım. Yani aradığım C A'nın tamamını kapsayacak. O zaman ne demek istiyorum ben? A'nın içerisinde, şey, C'nin içerisinde kesinlikle ne olmalı? Şu elemanlar olmalı. Bakın C'nin içerisinde kesinlikle eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Peki ben bunun yanına neler yazabilirim? Bakın eksi iki, sıfır, bir, iki. Ben bunun yanına, yani C'nin elemanlarının içerisinde, şimdi C alt küme B'ydi. C'nin şu elemanları kesinlikle içerisinde bulunmak zorunda. A'nın içinde bulunmak zorunda. Peki benim B'de seçeceğim her eleman, bakın şunlarla oluşturabileceğim, eksi üç, üç, dört ve beş ile oluşturabileceğim toplam alt küme sayısı neyse o kadar farklı C vardır. Peki alt küme sayısı neydi? iki üzeri n. Bu neydi? Toplam alt küme sayısı. Toplam alt küme sayısı. Tabi bu da eleman sayısı. Yani iki üzeri bir, iki, üç, dört, dört. Yani on altı tane farklı e, ne yapabiliyormuşum? E, farklı C kümesi tanımlayabiliyormuşum. Şurayı bir kez daha tekrar edelim. Bakın şuraya dikkat edin. A'nın tamamı C'nin içinde olacak. O yüzden A'nın tamamını ne yaptım? E, C'nin içerisine aldım. Ve B'den de o elemanları attım. Geriye bir, iki, üç, dört tane eleman kaldı. dört elemanla yazabileceğim toplam alt küme sayısı da on altı olduğu için iki üzeri dört dedim. Ee, güzel sorulardan bir tanesiymiş. Peki eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı. Ya bu soruda şöyle bir hata var. Burada bir eşitsizlik sistemi yok. Ben bu sorulara daha önce baktım tabii ki. Yalnızca yani bu büyük eşittir midir, küçük eşittir midir? O yüzden bu sorunun şeyinde hata var. O yüzden bunu geçiyorum. Çünkü bu sorunun şu an yaz, şuradaki yazılışı hatalı. Çünkü eşitsizlik sisteminin çözüm aralığı diyor. Fakat buradan gelecek olan x'ler ya eksi iki bölü üçtür ya da üçtür. Burada iki tane eleman gelir. Zaten onlar da a artı b'nin cevabı burada yok. Peki gelelim şu soruya. Yani geçelim yani bu soru mantığıyla ilgili zaten illaki farklı sorular çözmüşüzdür. Denkleminin iki farklı gerçel kökünden. Şimdi denkleminin iki tane kökü varsa diskriminantı kesinlikle sıfırdan büyüktür. Köklerden biri x bir kökü neymiş? iki. x iki kökü neymiş? A. Peki ben buradan ne yapabilirim? Mesela kökler toplamı, kökler çarpımı formülünü kullanabilirim. Bizden A'yı istiyor bu arada. Kökler toplamı neydi? x bir artı x iki yani iki artı A eksi B bölü A. Eksi B bölü A. Peki x bir çarpı x ikiyi nasıl bulurum? Yani iki çarpı A. O da neymiş? C bölü A. Yani sekiz bölü A. E buradan dikkat edecek olursanız iki A kare eşittir sekiz. A kare eşittir dört. A eşittir artı eksi iki. Peki A iki mi olmalı, eksi iki mi olmalı? Onun kararını nasıl vereceğiz? Ona bakalım. Şuna dikkat edin. Peki yani iki, iki tane farklı, ikisi de şıklarda olmasaydı güzel olurdu. A'ya iki verelim. Diyelim ki A eşittir iki olsaydı bu denklem şöyle olurdu. iki x kare artı bx artı sekiz eşittir sıfır. Bu denklemin köklerinden bir tanesi de iki ya. iki denklemi sağlıyor mu, sağlamıyor mu diye bakabilirdik. Ya da direkt delta'ya bakalım isterseniz. E, delta'dan da gidebilirim ben burada. Ama ilk önce şu denklemin köklerinden bir tanesinin iki olma durumunu, yani e, x yerine bir iki yazalım. Ne yapar? Ne olur x yerine iki yazarsam? dört, sekiz artı iki b artı sekiz eşittir sıfır. iki b eşittir eksi on altı. B eşittir eksi sekiz. Şimdi B'de ne olacakmış? Eksi sekiz olacakmış. Yani şöyle düşünün. Ee, nereye yazayım onu? Şöyle şuraya yazalım.
Şuraya yazalım. Bakın biz ne dedik? A'nın alabileceği iki tane değer var. Bizden A'yı istiyor. Ee, ve burada neyi istemiş bizden? Ee, A'yı götürüp iki değerini yazdım. B'yi eksi sekiz buldum. Şimdi benim denklemim ne oldu? iki x kare e, eksi sekiz x artı sekiz eşittir sıfır. Her tarafı ikiye bölelim. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bu da x eksi ikinin karesi eşittir sıfır. Yani x ne çıkacak? iki. Fakat bize farklı iki kök dediği için, bakın sorunun özü burada. Biz A'yı ne seçmiştik? iki seçmiştik. Ama burada farklı iki kök çıkmadı ki. Yani deltası, yani diskriminantı sıfırdan büyük çıktı. O yüzden A iki olamaz. Eksi iki olmalıymış diyebiliriz. Evet. Bence bu videoların içerisinde, yani kısa kısa matematik sorularının içerisindeki en kaliteli sorular, yani daha doğrusu en zor sorular Marmara Üniversitesi'nden çıktı. Bence Marmara Üniversitesi sınavına girecek olan arkadaşlar biraz daha dikkat etsin. Şimdilik bu video bu kadar. Görüşürüz.